Merhabalar. Bugün aklıma ne geldi biliyor musunuz? Yaklaşık 30-31 yaşında falanım. O zaman bir çekim için Seynan Levent'in, yani İsmet Sezgin'in kızının akşama doğru programına davet edildim. Oraya gittim. Bizden önce Cüneyt Gökçer vardı içeride. Rahmetli. Allah rahmet eylesin. Biz onu bekledik. Onun programı bitti. Arkadan bizi Seynan Hanım'ın programına katılacağız. Bu arada da o katılma sebebim sigarayı bırakmıştım. Bir ay içmedim. 3700, 3673 kişi arasından birinci seçilmişim. Yani sigarayı bırakınca bir 15 tane vakıf para biriktirmişler. O parayı 3000 dolar. O zaman 3000 dolar da 273 lira mı öyle bir şey ya da 76 lira. Ödül verecekler. Seynan Hanım da sigarayı seviyordu o zaman. Umarım şimdi bırakmıştır. Bir söz vermişti bana bırakacağım diye. Beni davet etti sağ olsun. Davet ettiler program yapımcıları. Geldik yeğenimle beraber, ablamın kızı var. Cüneyt Gökçer çıktı. Biz orada oturuyoruz. Hemen merhaba hanımlar dedi böyle. Tabii çok onur olduk. Öyle birisinden böyle bir şey. Hani geçip de gidebilirdi de. Çünkü bir Cüneyt Gökçer'di. Merhabalar dedik. Ay dedim, eşinizi ve sizi çok severim yani. Biz severek izledik bulduğumuz takdirde. Hani Karaman'da falan görmedik sizi ama gördüğümüz takdirde çok izledik, çok severek izledik dedim filan. Hani biz küçüğüz ya, el öpmeye kalktık. Ben eğildim. Yeğenim böyle öpmeye hazır. Yo dedi, hayır. Asla. Hiçbir hanım, yani küçücük kız, bebek hanımken bile dedi el öpmemeli. Ya biz ne yapıyoruz ki dedi beyler. Her şey hanımların eseri dedi. Bütün hanımların eli öpülesi dedi. Ben dedi sizin elinizi rahatlıkla öperim dedi. Allah rahmet eylesin. Aa, olur mu öyle şey falan dedi. Olur olur dedi. Bakın çocuklar dedi. Anne bizim doğurma yetimiz yok dedi erkeklerin dedi. Ne bileyim yalnız yaşasak dedi. Her şeyi yapma yetimiz yok dedi. Çok nadirdir her şeyin hakkından gelen erkek dedi. Hani bizim arkamızı bile onlar toplar dedi.
O yüzden hanımları bir değil, iki değil, üç beş defa saymalıyız dedi, sevmeliyiz. Yani kültürel olacaksınız durumu değil de dedi. Gerçekten toplumda hanımlar her yerde daha çok olmalı, daha çok saygı duyulmalı. Bir toplum yani bayanların hanımlarını dedi daha çok korumalı dedi. Hiç rahatsız ve tedirgin olmayın dedi. Ben dedi çok mutlu oldum bugün sizinle tanışmaktan dedi. Ondan sonra lütfen dedi hiç kimselerin dedi mecbur olmadıktan sonra elini öpmeyin ama ellerinizi öpmelerine izin verin dedi. Çünkü bütün kadınlar saygıyı hak ediyorlar dedi. Bak Anadolu. Anadolu. Niye dedi baba dolu dememişler, burada erkekler de var dedi. Ha, ana başta tacmış. Niye baba başta tacmış değil, demezler dedi. Bunlar dedi hep denenmiş söylenmiş sözler dedi. Mesela ana her derde ilaç derler dedi. Baba her derde ilaç demezler dedi. Değerinizi anlayın hanımlar dedi. Sakın hiç kimseye teslim etmeyin dedi. Hanımlık güdülerinizi. Neyse vedalaştık, ayrıldık. Daha pek çok şey anlattı. Ama hanımlara çok değer verilmesini, hanımların çok değerli olduğunu, kıymetlerinin bilinmesi gerektiğini, incitilmemesi gerektiği üzerine hakikaten çok konuştu. Ayaküstü konuştuk. Hani şöyle böyle küçük tabure demeyeyim de bank ama üzeri minderli falan güzel yani. Öyle banklarda oturduk. Bastonunu aldı eline. Ayrıldı, vedalaştı. Bize başarılar diledi. Hadi programımıza başarılar diliyoruz. Tabii biz de anlattık neye geldiğimizi falan. Sonra bu arada bizi Seyran Hanımların şeye aldılar. Kata aldılar. Oraya çıkınca böyle Jimmy diyorlar arabaların üstünde bir bayan. Diyor ki ekibe, oh diyor avrada bak diyor. Bir ay sigara içmemiş diyor. 3000 dolar diyor anasını satayım diyor. Bilmem ne kadarlık sigara parası diyor böyle. Ben dedim bakar mısınız dedim. Buyurun dedi. O bahsettiğiniz avrat benim dedim. Aman kusura bakmayın dedi. Ya şaka yapıyorduk biz dedi. Ben de dedim ki yok şaka yapıyorsun ama o kadını tanımıyorsunuz da dedim. Bir de niye avrat kelimesi seçtiniz yani?
Neyse, dedim ki ben o 3000 doları size verebilirim. Televizyonda Seynan Hanım'ın karşısına geçeceğiz dedim. Ben sana diyeceğim ki dedim size. Avrat diyeceğim. Bu avrat benim hakkımda böyle konuştu. Bu 3000 doları ben ona veriyorum diyeceğim dedim. Var mısınız dedim. Ya vallahi özür dilerim. Ne olur Seynan Hanım duymasın. Ondan sonra üzülür, işte üzülürüz, bir şey söyler, kızar bize filan. Tamam dedim, söylemeyeceğim dedim. Sonra işte Seynan Hanım da hazırlanmış geldi. Dediler ki konuğunuz geldi Seynan Hanım dediler. O da böyle yaptı. Çocuklar, arkadaşlar dedi, orada 40 kişi falan ekip. Ben dedi bundan sonra dedi abla senin ismin zor söyleniyor, zor söyleniyor diyordunuz dedi. İsmimi buldum. Ben dedim benim o günden sonra Cihan'da, Karamanlıyım ya ben. Cihan'da, dergahta, bergahta dedi bana dedi Senan adından başka isim söylemeyeceksiniz dedi. Ben Y harfini kaldırdım adımdan dedi böyle. Aa dedim, güzel sizin isminiz de. Yo yo vallahi dedi ben sevdim sizin isminizi dedi. Bugünden sonra bana Senan abla deyin dedi. Neyse programa girdik. Hakikaten sigarayı seviyor. Hani sanki şey istiyor, kötü bir şey söyleyeyim ama kötü bir şey sigarayı bıraktığınız anda zaten sağlığınıza kattığı katkıyı buluyorsunuz. Çünkü sigarayı bıraktıktan bir ay sonra ben de nikotin testi falan yapıldı. Tekrar Ankara'ya geldik falan. Temizlenmişim, içmemişim. Bu arada da beni bir yıl içinde sigara içerken gören olursa 1000 dolarını da o iade edeceğimi o kişiye diye filan söylemişim. Bu sözleri de verdim. Ve Seynan Hanım'la böylece bir program yaptık. O da bana söz verdi sigaraya bırakacağını, kilolu olduğunu, o halde bile kilolu olduğunu söz verdi. Ayrıldık. Güzel bir program geçti. Adaş olduk. Bundan sonra adaşız dedi. Allah rahmet eylesin tabii, o zaman İsmet Sezgin falan sağdı da. Sonra Okan Bayülgen davet etti. O da sigarayı seviyor. Gittim böyle herkes şey diyor. Aman Okan Bey'e lütfen kendine laf söyletme, incittirme, hiçbir şey yapma falan diyor. Ama ben çok mutluydum. Yani dedim ki eğer Okan Bey beni kuliste karşılaşırız da tanırsa ya da tanışırsak sanmıyorum programında incitecek bir şey söyleyeceğini. Ama tabii direkt girersek benim kişiliğimi bilmediği için farklı davranabilir dedim. Ve kuafördeyiz, saçlarımız taranıyor. Bir anda Okan Bey girdi. Sırtında giysileri.
Hurcuyla beraber. Sonra dedi ki hadi bana dedi makyajımı falan yap dedi. O Hülya'ydı hanımın adı. Hülya dedi benim makyajımı falan yap, programa hazırla beni hadi falan derken bana da hani merhaba dedi geçti. O da dedi ki ya Okan Bey dedi sizin program konuğunuzmuş hanım dedi. Onun da saçını falan tarıyoruz. Ya dedi öyle mi filan. Ondan sonra işte neyle ilgili olduğunu filan konuşurken fondöteni sürülüyordu. Dedim ki aman ne olur Okan Bey onu sürmeyin dedim. Yani hanımefendi daha iyi bilir ama dedim. Teninize uygun değil, tonunuza uygun değil. Zombi gibi gözüküyorsunuz programda dedim. Biz eşimle ikimiz her gece seyrediyoruz. Müptelasıyız programınızın dedim. Ama inanın çok kırmızı çıkıyorsunuz dedim. Ne? Dedi böyle. Evet. Ya dedi, ya arkadaşlar bana hiç kimse bir şey söylemedi dedi. Ben de böyle olmalı diye dedi aldırmadan giriyorum dedi. Bak şimdi dedi ne oldu? Hadi dedi nasıl yapacağız ya biz bunu dedi. Çok basit dedim. Teninize süreceksiniz. Uygun olanı seçeceksiniz dedim. Sonra fondötenini seçtik. Makyajı yapıldı işte. Kulise geçtik tekrar. Orada böyle 12 kişilik falan masa, çocuklar hepimiz. O zaman Janset'ti program kızı. Şov kızı, şov girl'ü. Ondan sonra hepimiz beraber işte gitar çalanlar oturuyoruz, sohbet ediyoruz. İçerideki müzisyenler hepsi. Ondan sonra işte sigara içenler sigara teklif ediyorlar birbirine. O zaman evlerde falan yasak yok, hiçbir şey yok. Sonra o müzisyenlerden bir tanesi bana sigara teklif etti. Dedim yok teşekkürler, ben sigarayı bıraktığım için dedim katılıyorum dedim Okan Bey'e dedim. Programına dedim, Okan Bey'in programına dedim. Aa, bundan sonra da içmem herhalde. Hayatta en isabetli kararım bırakmak oldu dedim. Ondan sonra artık Okan Bey dedim size dedi söylediler mi dedi Okan'a laf söyletme. İşte o laf söylerse sen de altında kalma. Oo dedim neler söylemediler. Ama ben de dedim bir şey söyledim dedim onlara. Eğer Okan Bey beni daha önceden görüşür kuliste falan tanışırsak yanlış bir şey söyleyeceğini yapacağını sanmıyorum dedim. Sonra artık doğru dedi Senan Hanım dedi bir şey yapmam. Emin olun dedi. İşte çocuklarla sorularımız oldu. Her konuda konuştuk, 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 konuştuk program saati gelinceye kadar. Sonra dedi ki Okan Bey, Senan Hanım dedi sizinle bir program yapsak biz dedi uzun yıllar program yaparız dedi. Var mısınız dedi. Beraber program yapalım dedi.
Aman tanrım dedim ben. O zaman Karaman'dan uçak yok yani, Konya'dan uçak yok. Herhalde tek pazarları mı vardı yoksa perşembeleri mi bilmiyorum ama bir tek gündü. Dedim ki oradan uçak yok. Eşim orada çalışıyor, benim dedim şey yapma şansım yok. Taşınma şansım yok. Kızım çok küçük, kimseye bırakamam. Çocuklarım da çok küçük. Ama 2-2,5 yaşında benim kızım, kimseye bırakamam dedim Okan Bey. Ama şöyle yapabiliriz dedim. Biraz daha büyüsünler. Biraz daha kendi kendileriyle olabilecek duruma gelsinler. O zaman o şartları dedim deneriz. Olmaz mı dedim, geleceğe dair dedim. Olur dedi, niye olmasın, ben her zaman dedi varım sizinle dedi bir program yapmaya. Bu programda ömürlük olacak dedi, biliyorum ben onu dedi. Çünkü dedi her konuda konuşabileceğimizi biliyorum dedi. Ve o gün programa çıktık. Çıktığımızda Okan, benim soyadım Kaya olarak söylediler, lanse ettiler içeriye girerken. Sonra elimi öptü, <laughs> başına götürecek sandım. Böyle bir hareket yaptım. O da dedi ki yo yo dedi, başıma götürmem. Daha öyle değil dedi. Sonra artık sağ olsun programa geçtik, işte konuştuk. Soruları oldu. İşte sigara içmek insanı geri zekalı yapıyormuş, doğru mu? Yo dedim, hiç geri zekalı birine benziyor muyum ben dedim. Değil. Sonra engelliler açtılar telefonlar. Onlarla konuştuk. Ondan sonra Ayten Gökçer diyeyim, özür diliyorum vallahi billahi. Telefonlara cevaplar verildi. Sonra Okan Bey'in programından çıktık. Hiç kimseyle fotoğraf çektirmezmiş. Demiş ki fotoğraf çektirmek için kalsınlar demiş. Senan Hanım ve ailesi demiş. Bir de bana programda şey dedi ya, yeğenim, abimin kızı Erdil Tuna soyadı diye bağırdı böyle. O da dedi ne dedi? Ya dedim benim soyadım Kaya diye lanse ettiler ya dedim. Kaya değil Tuna dedim benim soyadım dedim. Öyle deyince ya dedi başkaları yırtar dedi, benim adımı yanlış yazdınız, soyadımı yanlış yazdınız bilmem. Ben de dedim ki ya ne önemi var? Beni bilen zaten biliyor kim olduğumu. Ha dil sürçmesi olabilir. Birisi yanlış söylüyor olabilir.
Ondan sonra ama dedim itiraz edecek bir şeyim yoktu ama yeğenim dedim halasının <laughs> genlerinden tahammül edemedi dedim. Ha kim oluyor? Kimler var dedi. İşte yeğenlerim var. Ablamın kızı, abimin kızı dedim. Ondan sonra komşum var. Komşumun kardeşi, yeğeni var dedim. Bayağı kalabalığız dedim. Ondan sonra bir de şey yapmış. Ağırlanmamız gerekirmiş. Yemek içmek falan gerekiyormuş. Dedi ki bir şeyler ikram ettiler mi dedim sizlere falan dedi. Yo dedim, biz geldiğimiz gibi direkt dedim kuaföre girdik. Çocuklar salona gittiler dedim. Ya inanın ben dedi hayretler içindeyim dedi. Ne yapıyorsunuz ya dedi çocuklar dedi. Onlar da işte özür dilediler falan ama çok güzel bir kulis konuşması geçirmiştik gerçekten. Söylediğim gibi kuliste tanıştığımız için de artık birbirimizi tanıyorduk yani. Sonra sözlü telefon fotoğraflar da çekindik. Ondan sonra ayrıldık. Bir daha çocuklar büyüdükten sonra program yapacağız birlikte diye. Ama hiçbir araya gelemedik. Hatta MasterChef yarışmasına girmiştim. Orada bir çocuk bu tür şeylerde çalışıyordu. Ben ona demiştim ki falanca yere git, o selamı söyle, oraya gir diye. Sonra o programında yetkili oldu. Yani telefon bağlayan bilmem ne. Bağlamıyordu beni, sesimden tanıyordu. Bir de ismimi de veriyorum ya. Bağlamıyordu. Sonra bir gün ismimi değiştirdim, bağlandım. Ama Okan Bayülgen sesimi tanıdı, bilemedi ismimi yalnız. Yalnız ben sizi çok iyi tanıyorum dedi. Ben de artık başka isim verdiğim için konuşmam gereken şeyleri, programla ilgili şeyleri konuştum. Ama diyemedim ki ben Senan Tuna'yım Okan Bey, artık o dediğiniz programları yapabiliriz diyemedim. Onun hatırlamasını istedim ama o sesimden hatırladı. Bugünlük de sohbetimiz böyle olsun. Böyle bir anekdotla bitirelim. Sizleri seviyorum. Allah'a bağış. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.